Merhaba arkadaşlar, A yüz bire bu hafta Perşembe günü hangi aktüel ürünler gelecek tek ve net resimlerle OrdanBurdan YouTube kanalı farkıyla buyurun birlikte izleyelim. Evet, ilk ürün S E G S C M dokuz bin yüz çamaşır makinesi, dokuz yüz kilogram kapasitesi var, bin dört yüz doksan dokuz lira. S E G'den bir de bulaşık makinesi on iki kişilik ve dört programı var. bin yüz doksan dokuz lira. Bu bulaşık makinesinde program sayısına çok fazla takılmayın arkadaşlar. Zaten Epitop kullandığımız iki program. Aprilla saç kesme makinesi altmış dokuz doksan beş. Aprilla'dan kablosuz erkek bakım cihazı altmış dokuz doksan beşte yine bunun fiyatı. Sunny Maharet Multi Blender seti bin yedi yüz watt gücünde birçok parçası var. yüz yetmiş dokuz lira. Samsung Cyclone elektrikli süpürge yedi yüz elli watt gücünde toz torbasız bu ürün beş yüz kırk dokuz T L, süpürge ihtiyacı olanlara duyurulur. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. üç yüz otuz bin kişilik dev ailemize buyurun sizler de katılın. Bildirimlerin tümünü açarsanız da her videomuzdan haberiniz olur. Sunny Flora çelik su ısıtıcı altmış dokuz doksan beş. Akel Cömert fırın, davul fırın yüz kırk dokuz lira. E, bazı hanımefendiler bunun yerine hiçbir fırın tutmuyor diyorlar. Doğru mu arkadaşlar? Gerçekten de davul fırın iyi fış-, pişirir mi? Kiwi çay makinesi iki bin iki yüz watt gücünde yüz elli dokuz T L. Kiwi'den bir de Türk kahvesi makinesi var. sekiz yüz watt gücünde ve altı fincan kapasiteli, diğerlerinden biraz daha fazla, hacmi büyük. altmış dokuz doksan beş. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve karşınızda Kral Motor üç kasalı elektrikli scooter. altmış kilometreye kadar menzili var. Kilometre yapabilirsiniz. otuz beş kilometre maksimum hıza çıkabilirsiniz ama hız felakettir diyoruz. Aman kontrollü gidin. Şarj süresi altı sekiz saat arasında. Ha, ehliyet derseniz bunu motor ehliyeti ve araba ehliyeti olanlar kullanabiliyor. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Samsung'dan elli beş inçlik dört K Ultra H D eğimli Curved T V dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. High Level'dan da bir televizyon var. Daha uygun, daha küçük. kırk üç inçlik bin altı yüz kırk dokuz lira. Canon E dört yüz on dört çok fonksiyonlu yazıcı. Tarayıcı, fotokopi ve yazıcı özelliği var. iki yüz seksen dokuz T L. Xiaomi Mi Band üç akıllı bileklik de geliyor arkadaşlar bu perşembe doksan dokuz doksan beş. Piranha Bluetooth hoparlör otuz dokuz doksan beş, farklı modelleri var. Piranha tripod telefon tutucu sekiz yetmiş beş, ahtapot, e, tripod diyorlar bunlara.
Philips Kulakiçi Kulaklık. Bu da arkadaşlar otuz dokuz doksan beş, telefon görüşmelerinizde yapabilirsiniz. Mikrofonu var. Samsung otuz iki gigabayt micro S D kart adaptörü de yanında hediyesi otuz yedi doksan beş. Cem Nero midi ürünlerden tava var mesela yirmi dört doksan beşe. Bunlarda ne alırsanız yirmi dört doksan beş arkadaşlar. Sahan var. Bir de midi, e, tepsi var. Bu da aynı fiyat. Luminarc Opal makarna tabağı, kocaman bir tabak on bir doksan beş. Üçü bir arada French Press, üstünde böyle ölçüleri de var. altı yüz mililitre yirmi dört doksan beş. G dört U tencere seti borcam gibi, e, üçlü set kırk dokuz doksan beş. Saklama kabı var arkadaşlar. En küçüğünden en büyüğüne on iki elli. Kare ya da dikdörtgen saklama kabı dörtlü on iki doksan beş. Cam tabak çeşitleri yirmi bir santim her biri iki buçuk T L. Cam bardak da var arkadaşlar. Bu da iki buçuk lira. Asılabilir dolap içi düzenleyici. Bu işe yarıyor. Tezgah altında biz mesela bulaşık makinesi tabletlerimizi koyuyoruz. dört buçuk T L. Çok amaçlı bölmeli düzenleyici kutu dokuz doksan beş. Bu da hobi kutusu. Kavanoz kapağı onlu üç doksan beş. Kavanoz kapakları son haftaların malum kışlık erzaklardan dolayı en çok talep gören ürünleri. Mini porselen kase dört doksan beş her biri. Çok amaçlı mutfak düzenleyici böyle dikey şekilde gerçekten işe yarıyor. Dağınık durmasını engelliyor. iki doksan beş. Plastik çekmeceli ahşap raf yüz on dokuz doksan beş. Minderli ahşap ayakkabılık yüz dokuz doksan beş. Aynalı banyo dolabı altmışa yetmiş beş santim arkadaşlar. İki kapaklı doksan beş lira. İki kapaklı çekmeceli dolap da var. O da yüz yetmiş beşe otuz, yüz kırk dokuz doksan beş. Ütü masası ihtiyacı olanlara bu da var arkadaşlar altmış beş liraya. Fena değil aslında fiyatı. Bu katalogda siz perşembe günü ne almak için A yüz bire gidersiniz? Var mı böyle ben sırf şunu almak için markete gideceğim dediğiniz ürün var mı? Favori ürününüz. Kanatlı kurutmalık kırk beş lira. Vakumlu krom banyo ürünleri, tuvalet kağıtlığı mesela dokuz doksan beş. Daha sonra saç kurutma makinesi askısı var dokuz doksan beşe. Banyo kağıt havluluk var, o da aynı fiyata. Bir de arkadaşlar sabunluk var, bunlar da dokuz doksan beş. Sıvı sabunluk iki farklı modeli beş doksan beş. Sütyen yıkama topu, bu da arkadaşlar dört doksan beş. Tüy toplama rulosu altmış yapraktan oluşuyor. İki farklı rengi var, kulp rengi dört buçuk lira. Duş seti bir buçuk metre paslanmaz duş hortumu var. Genelde zaten bu hortumların kıvrılma yerlerinden su sızdırıyor. on dört doksan beş. Diş fırçalık seyahatler için önemli, bir lira yirmi beş kuruş. Silikon mandal on tane var içerisinde, beş doksan beşe alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Elmas sepet plastik ürünlerde on litrelik, özellikle çamaşırlar için işe yarıyor. sekiz doksan beş. Kirli çamaşır sepeti altmış litrelik kocaman bir sepet otuz iki lira elli kuruş. Elmas sele sepet, bu daha da fazla iş görür. otuz beş litre, ilk gösterdiğimden üç buçuk kat daha büyük. on dört doksan beş. Damla girdap çöp kovası desen olarak aynı arkadaşlar bunlar plastik ürünlerde dört litre dokuz doksan beş. Damla çok amaçlı sepet on iki litrelik, bu da dokuz doksan beş. Damla klozet fırça takımı dokuz doksan beş. Yedekli tuvalet kağıtlık var. üç tane oraya koyuyorsunuz. Bir tane de o asıl aldığınız yere on dokuz doksan beş. Çok amaçlı dolap içi asılabilir raf. Bunların dezavantajı çok ağır şeyler koyamıyorsunuz. Koyduğunuzda zaten yamuluyor, tırnaklarından atıyor. Böyle, e, hafif üç dört adet kıyafet koyabilirsiniz. on dokuz doksan beş. Banyo sepeti üç buçuk lira. Farklı renkleri var. Triatlon ayarlanabilir boks standı seti. Bu da çok fazla talep görmüştü. Sevildi. yüz yetmiş dokuz doksan beş. İki kişilik ahşap katlanabilir masa sandalye seti yüz altmış dokuz doksan beş. Pirana dekupaj testere beş yüz watt gücünde yüz on dokuz doksan beş. Bu çok sık gelen bir ürün değil. İhtiyacı olan tadilat sevenler mutlaka almalılar. Tornavida seti iki tane tornavida, biri düz biri yıldız, bir de kontrol kalemi dokuz doksan beş. Canlı çiçeklerden sukulent var dört doksan beşe. Orkide saksısı da bir buçuk litrelik dört doksan beş. Şeffaf olması lazımmış. O açıdan bu orkidenin saksısı böyle oluyormuş. Bir abonemiz sağ olsun bana, e, öğretmişti. Tek kişilik battaniye otuz iki doksan beş. Bir de çift kişilik battaniye var. Bu da otuz dokuz doksan beş arkadaşlar. Kurulama bezi üçlü olarak satılacak Perşembe günü A yüz bir markette altı doksan beş. Sofra bezi de Ekoseli geleneksel desen beş doksan beş. Örme perde iki yüz doksan iki yüz altmış santim kırk dokuz doksan beş. Uzun süredir yoktu. Sesinizi duydu A yüz bir yetkilileri perde isteyenlere. Hatta store perde çok talep görmüştü. Bu da geliyor arkadaşlar yetmiş beş liraya. Store perdenin yüz yirmiye iki yüzlük olanı da gelecek. altmış beş lirada bunun fiyatı. Silk Blue bayan çorap ikili üç doksan beş. Penti her gün bayan kilotlu çorap dört doksan beş iken bu da arkadaşlar pantolon çorabı hanımefendiler için iki doksan beş. Kız çocuklar için de kilotlu çorap var dört doksan beşte bunun fiyatı. Baskılı tüllü kız çocuk elbisesi beş altı yaş yirmi dört doksan beş. Oyuncak toplu el arabası bu da yirmi dört doksan beş. Oyuncak peluş yirmi altıya yirmi santim ebatlarında yirmi yedi doksan beş. Oyuncak puset arkadaşlar bunun da fiyatı on dört doksan beş. Ve son ürün oyuncak beşik, kız çocukları çok severler, sekiz buçuk lirada bunun fiyatı.